Herkese selamlar. Ben uzman spor eğitmeni Şebnem Hayırlı. Öncelikle kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle başlangıç seviyesinde uygulayabileceğiniz bir karın antrenmanı planladım. Doğum sonrası karın kaslarını toparlamak için de uygun bir antrenman olduğunu söylemek isterim. Tabii ki doktorunuzdan egzersiz için onay aldıktan sonra. O zaman herkes hazırsa haydi hemen antrenmanımıza geçelim. Sırt üstü pozisyonda yere uzandık ve ayak tabanlarımız tamamen mata basıyor. Ellerimi başımın arkasına aldım ve başımı yavaşça yere yatırdım. Derin bir nefes burada. Aldım ve verirken yükselip dizlerime bakacağım. Geride nefesi al ve verirken yükselip dizlerime bakıyorum. Yükseldiğim noktada biraz asılı kalmaya çalışıyorum. Karın kaslarım sıkıyken. Eğer hareketi yaparken boynunuzda bir acı hissediyorsanız ellerle kafayı itiyorsunuz demektir ileri doğru. Bunu engellemek için şöyle bırakın, kafayı eller taşısın. Siz başı öne doğru sıkıştırmayın lütfen. 10 tane. Ve 9. Dirseklerim hep açık. 8. 7. Hadi geride al nefesi ve yükselirken ver 6. Ve 5. 4. 3. Son 2 tane. Ve son bir taneyi yaptım. Yüksekte kaldım. Kollarımı dümdüz uzattım. Şöyle topukları biraz daha kalçaya yaklaştıralım ve buradan derin bir nefes aldın. Nefesi verirken bir sağ topuğa, bir sol topuğa doğru yandan uzanmaya çalışıyorum. Ve bunu yaparken de her gittiğim tarafta nefesimi veriyorum. Yine boynun kasılmaması için karnımı çok sıkı tutuyor olmam gerek. Bakışlarım dizlerimde. Karna bakıp boynu ekstra olarak sıkıştırmanızı istemiyorum ve 8, 7, 6, acele yok. 5, 4, tutma nefesi. Son bir tane yaptım ve ellerimi enseye yerleştirerek geriye doğru yattım. Tek bir bacağımı diğerinin üzerine attım. Derin bir nefes ardından. Gel çapraz dirsekle çapraz bacağa doğru uzanmaya çalış. Yine yükseldiğim noktada biraz şöyle 1, 2 asılı kalıp sonra yere yatıyorum. Dirseklerim açık. Yine kontrol karnımda, güç karnımda. Ellerimle tutup kafamı ileri doğru sıkıştırmıyorum. Ve son 6. Hadi 5. Ve 4.
3, 2, yükselirken nefesi vermeyi unutmayın ve son bir tane. Geriye yattım. Hemen ayak değişti ve diğerine geçtim. Derin bir nefes aldım. Nefesi verirken çapraza yükselişim başladı bile. Sanki yükselirken dizim tabii ki dirseğime değmiyor. Ancak şöyle kol altıma doğru yükselmeye çalışıyormuş gibi iyice yükseğe. Yani amaç burada dizi dirseğe götürmek değil, gövdeyi mümkün olduğunca çapraz yukarıya doğru uzatmak. Ve son 5, 4, haydi 3, 2, son bir tane. Ardından ayak tabanları yere bastı. Eller hala kafanın arkasında, derin bir nefes ve yüksel, yat geriye. Haydi tekrar mekiğe döndük. Buradan karnı iyice sıkarak bakışları dizlerime doğru yükseltiyorum. Evet, karında artık böyle minik minik yanmalar başladı diye tahmin ediyorum. Hareketler arası dinlenme anlamında uzun bir dinlenme yapmayacağız. Çünkü hedefimiz üst üste hareketleri gerçekleştirerek böyle 10 dakikada bir paket program gibi düşünebilirsiniz. Son 10 tane. 9, 8, 7, 6. Hadi 5 ve 4, yükselirken iyice sık karnı. 3, 2, son bir tane yaptıktan sonra vücudumu yana çevirdim. Hızlıca bir yana döndüm. Ellerim yine pıt pıt ensemde. Dizlerimi üst üste yerleştirdim. Ayaklarım üst üste. Gövdemi şöyle yine tavana doğru çevirmeye çalışıyorum. Ve bu kez burada nefesi aldım. Verirken yana doğru yükseldim. Hadi ekip. Verirken yana doğru yüksel. Ve yattım geriye. Yine yukarıda askıda bekliyorum. 1 yat. 3, 2, 1 yat. 3, 2, 1 ve yattım. Yukarıda nefesi vermeyi unutmuyorum. Son 5. Son 4.
Haydi 3, 2, son bir tane. Hızlıca terse döndüm. Ben size arkamı dönmemek için kafamın konumunu değiştiriyorum ancak siz olduğunuz yerde direkt ters tarafa dönebilirsiniz. Ellerimi hızlıca yerleştirdim. Dizler, ayaklar üst üste, derin bir nefes. Ardından hop sıktım, yükseldim ve yattım geriye. Yan karnı, oblikleri hissetmeye çalışın. Yükseldiğim noktada kasılan bölge orası. Bu antrenman size sadece işte üst iki karın kasınızı değil, full karın bölgesi, bel çevresini çalıştırmayı vaat eden bir antrenman. Dolayısıyla oblikler de elbette aktif olacak. Son 5, son 4 ve son 3. İyice yüksel. Hadi son 2. Ve son bir tane yapalım birlikte. Ve yavaşça tekrardan sırt üstü konumuma haydi geldim. Elleri kalçamın altına yerleştirdim ve iki bacağı birden dümdüz uzatmaya çalışıyorum. Bu esneklikle alakalı bir konu. Eğer dümdüz bacaklar uzanmıyorsa hamstring grubu arka bacak kaslarının esnekliği yeterli seviyede değil demektir. Lütfen beni dinlerken bacaklarınız yukarıda kalsın. Hafifçe dizleri bükmek isteyenler bükebilir. Uzatamadığı için bükmek isteyenler ama uzatabilenler uzattı. Derin bir nefes. Ardından tek bir bacağım aşağı gitti. Hop geldi. Şimdi diğeri. Haydi hep birlikte sol indir. Sağ indir. İndirebildiğin kadar sol ve sağ. Hareketi yaparken bel omurlarımı sürekli matta temaslı tutmaya çalışıyorum. Yani matın üzerinden ayırmıyorum. Bunun için derin karın kaslarınızı aktif etmiş olmanız gerekiyor. Aksi halde bel kontrolsüzce mattan uzaklaşacak. Bunu istemiyoruz. Son 5. Hadi 4. Bakışların ayaklarında. Ve 3. 2. Son bir tane yaptıktan sonra ayaklarım yukarıda kaldı. Derin bir nefes, ardından ayaklar iki yana açılsın kapansın. Ayaklar iki yana açılıp kapanıyor. Mümkün olduğunca dizlerim düz. Hafifçe bükmek isteyenler, dümdüz uzatamadığı için bükmek isteyenler hafifçe bükebilir ancak onun dışında herkesin dizler kilitli. Ve 5, 4, 3, 2, son. Ayaklarımı yavaşça yere bastım. Avuç içlerim tavana döndü. Derin bir nefes al burada. Nefesi verirken kafayı kaldır ve burada kal.
Ellerle sanki burada bir yere uzanmaya çalışıyormuşum gibi ve burada mümkün olduğunca yükseldim ve kilitlendim. Bakışlarım dizlerime kilitlendi, karnım çok sıkı. Nefes alıp vermeyi bırakma. Hadi şimdi elleri biraz hareketlendirelim aşağı yukarı. Ve nefesimle ellerime eşlik ediyorum. 8, 7, iyice yüksel. 6, 5, 4, 3, 2 ve son, yavaşça yat geriye, ellerini hop, ellerle yükselebildiğim kadar çaktım geldim. 7, 6, uzanabildiğim kadar uzan. 4 ve 3, 2, son bir tane. Ellerimi yavaşça ceplerime doğru uzattım. Evet, burada derin bir nefes aldım, ardından tek bir dizim 90 derece, diğeri onun yanına geldi ve ayaklarım birleşti. Ellerim hop kalçanın altına yerleşti. Derin bir nefes. Nefesi verirken parmak uçları mata değsin gelsin. Evet, bunu yaparken belimi yerden ayırmıyorum yine. Evet, 90 dereceyi hiç bozmadan parmak uçlarım gidiyor mata. Dokunup geliyor. Dokunup geliyor 12 kere. Ve 11. Hadi yapabilirsin. 10. İnerken nefesi ver. 8, 7, 6, 5, 4, 3, son 2 ve son bir taneyi yaptım. Ayaklarımı yavaşça mata bastım ve ellerim ensemde. Derin bir nefes al, ardından çapraza doğru yüksel, yat geriye. Haydi diğer çapraza ve yattın geriye. Her yükseldiğim çaprazda nefesimi veriyorum ve yattım geriye. 12 tane. 11. Haydi 10.
9, 8, 7, 6. Haydi 5. Dayan, bitiyor. Dirseklerini aç. Son 3. Son 2. Ve son bir tane yapıyorsun. Ardından kendini matta terse çevirdin. Haydi döndüm terse. Eller ve dizler üzerindeyim. Evet, burada derin bir nefes aldım. Nefesi verirken ayak parmak uçlarını mata tak ve dizler yerden yükseldi. Bekle. Bekle burada. Evet. Omuz başımın tam altında el bileklerim var. Diz eklemimin üzerinde tam kalça kemiğim var. Ve burada karnımı şu an çok sıkı tutuyorum. 5, 4, 3, 2 ve dizlerimi yere koydum. Hadi kafayı kaldır. Elleri başın arkasına al, derin bir nefes. Gel yan karnı sıkıştır. Gel yan karnı sıkıştır. Çok fazla yatmıyorum. Çok fazla yatmak sadece belimi zorlayacaktır. Belimi zorlamadan sadece yan karnımı sıkıştırıyorum. 8, 7, omurgayı dik tut. 5, 4, haydi 3, 2, son bir tane yaptım. Eller dizler üzerine tekrar geri geldim. Ayak parmak uçlarım yine mata bastı. Dizler yerden yükseldi ve karnım sıkı, dayan. Dayan, bitiyor. Son 8, 7, 6. Çok sıkı tut karnını. 4, 3, 2. Hop, dizler yerde. Eller ensede. 1, 2. Hadi yan karnı, oblikleri iyice sıkıştırıyorsun. Son 8, 7, 6 ve 5, 4, 3, karnını çok sıkı tut. 2 ve son bir taneyi yaptın. Herkese çok geçmiş olsun. Başlangıç seviyesine özel bu karın antrenmanımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Öyle bir antrenmandı ki gerçekten böyle her sabah 10 dakikada yapıp karın kaslarınızın çalışma rutinine oturtabileceğiniz bir antrenman oldu. Benimle bu antrenmana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bu videoları beğenmeyi unutmayın. Çünkü bunu yapmanız gerçekten benim için diğer videoları çekmek adına ayrıca bir motivasyon oluyor. Çünkü YouTube'da henüz yeniyim. Instagram hesabımı da takip etmiyorsanız kullanıcı adımı bırakıyorum. Orada daha aktif olarak ve güncel içerikler paylaşıyor oluyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve haftaya görüşmek üzere. Bay bay.